Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 çekiyoruz. Bu seriyi ben çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden dedim ki neden olmasın dedim. Ve sizlerle birlikte GTA 5 oynuyoruz. İlk polislerden ölmüştüm. Şimdi çetelere saldırıp polislerden vasıta yazısını görmüştünüz. Abim arabanı ödünç alabilir miyim? Bir de bu arabayla çete mi vurulur arkadaş be? Uy, benim gördüğüm işte gördünüz mü? İşte bu arabayla vurulur çete kardeşim. Radyo güzeldi ama telif yememek için kapatalım. Abim ne ara taksiye vurdum diye polis mi kovalar arkadaş be? Hemen şu yolu kapatayım. Ablam senin burada yürüme iznin var mı lan? Burası Türkiye mi lan? Atatürk özgürlük hakkını koydu ama burada o haklarınızı geçmez. Kardeşim senin araba sürme hakkın mı vardı lan? Senin de oğlum. Ulan hayır lan size. Al şunun mermisini. Şunun da al. Ulan gelin lan buraya. Siz hepiniz ben tek lan. Hiç yakışmıyor size. Bizim arkadaşlar derdimiz vardı. Al işte. Sonra herkesin beklediği gibi oldu. Oğlum inşallah arabayı kaldırmamışlardı lan. GTA Online oynamıyorum çünkü. Ama kaldırdıysalar çok üzülürüm lan. Az önce oradaydı araba. Siz nasıl kaldırmayı becerdiniz? Bakın GTA Online olmadığı için böyle. Ulan ne karıştırıyorsun? Ayıp değil mi lan? Ayıp diye bir şey var lan. Ayıp diye bir şey var.
Çöpten yemek karıştırıyor. Abicim ben ayıp yapanlara şey yaparım. Yoksa siz beni kötü görmeyin. Ben sadece pislik yapıyor. O yüzden ona haddini bildirdim. Sen kimsin lan benim gözümün önünde şey yapabilirsin. Benim gözümün önünde çöpü karıştırması benim hoşuma gitmiyor. O yüzden direkt bir de ayıp yapıyor, pislik yapıyor. Bir de onu katalım. Kendi arabamızla da alalım. Kendi arabamızı alalım. Ulan bir buradan ne? İşte taksideki abim dolu mu? Taksi. Taksi. Oğlum burada ışık yok lan. Siz neyine duruyorsunuz burada? Hemen gidelim taksiyle. Şöyle. Ama pislik yapıyorlar arkadaşlar. Ben mi haklıyım onlar mı haklı ya? Kardeşim ayıp yapmazsanız ben size bulaşmam. Neyse konuyu da çok uzattım. Ulan bak sana vurmak isterdim de böyle. Ama görev olacak. Yan görevin adamı değil mi? Çopla mı takılsak başka bir şey. Aynadan bakalım. Bunu tıraş edeyim etmeyeyim. Yorumlarda görüşürüz. Ne yapıyor burada deli karı? Ulan keşke sana vurma gibi bir özelliğim olsaydı var ya. Bunu alayım her zaman kıyafeti diye. Var ya ben bu Franklin'i sevmiyorum. Michael'ın karısı gidip Michael'ı aldatıyor. Dur motorla mı takılalım arabayla mı? Çöp alalım da düşünürüz.
Another turd chop?
Çöp.
Gotta school you.
Gel bak. Gel çöp. Çöpü neyle taşırız?
Ya çöp gelsene bir işte bizi. Zor kullandırtma bak. Gel. Arkadaşlar R1 tuşu diyor ama biz R1'e bas. Gene bir şey değil. Lan çöp. Bak beni zor kullandırtma. Bak beni zor kullandırma. Kardeşim. İnsan gibi gel diyoruz, gel işte. Lan senle uğraşacağıma videomu çekerim lan. Senin gibi köpeğe lanet olsun. O motoru alalım bir. Ulan bak sana bir sıkacağım göreceksin ha. Oh. Başımıza ekstra bela. Lan bak polisler de geliyor. Kim var lan? Bana buluşacak. Şimdi bunların parası da var. Düşmüş paralarını alalım. Oğlum işte para ne gezer zaten. Bak şu gurbetçide var hep para. Paralar hep gurbetçide oluyor. Adamın Almanya'da, Fransa'da arkadaşlar olunca tabii ki. Polisini de bastırım ya. Polisinize de bas. Al beraber ölelim. Nasipte bu varmış. Beraber ölmek varmış nasipte. Nasipte beraber ölmek varmış polisle. 3 kere ölürsem eğer kendi yapamadığım, yani çok ekşi tadı olan limonatayı içeceğim. Şu an şey hakkım, son hakkım. Bak arabam ver bakayım. Dur. Şu yüksek araba güzelmiş. Abim, ablam bak diğer abim seni almak zorundayım. Bana neden çarpıyorsun abicim? Ben diğer arabayı alacaktım. Benle sorunun ne senin? Kardeşim. Benimle sorunun ne? Şarkı güzelmiş ama kapatacağım maalesef. Telif sorumluluğu işte.
Bana çarpıyor kendisi. Geliyor şey yapıyor. Memlekette böyle kişiler de var mı hala? Bizim ülkede bile. Lan bak ben bu Tonya'yı öldürmedim mi? Hala bana muhatap oluyor. Ben buna sinirleniyorum. Oyunu kaydedelim şurada. Evin içine girip kaydedek.
I'm so stressed out you interrupted my menopause.
Bir keresinde arkadaşlar ben oyunu kaydetmeyi bilmiyordum diye Trevor'a kadar açmıştım ama oyunu kaydetmediğim için o her karakter gitmişti. Çok üzülmüştüm.
Boy, you drive me sick with worry.
Rakibin kavgası. Oğlum ben sana silah doğrultunca mı sen şey oluyor? Al bak. Ulan ben bunun görevini istemiyorum abi. Yürü git lan. Görevden çıkacağım ben şimdi burada. Ben istemiyorum ben şu bitli karıyla görev. Bir de yan görev ne işime yarayacak? Ulan çok seni bak son yarışım yoksa çekip gireceğim. Oğlum çop nerede? Çopu kaçırmışlar lan. Evet arkadaşlar. Geldim geri. Çop kayıp olmuş. Kim ölür lan köpeğimi? Hayır tebrik ettik ya of. Arka kaldırayım. Oğlum bunu arka kaldırılmıyormuş. Arkadaşlar müsaadenizle ben güzel bir motor kodu alıp bakabilir miyim? Sensin lan motherfuck. Helikopter kodu GTA 5, bakalım ne çıkacak karşımıza.
Yazalım şöyle hemen arkadaşlar, siz de yazabilirsiniz bu kodu GTA'nızda. Bakayım hemen şöyle. 28.
You still owe me a drink. Damn you!
Bir tane daha 3 koyacağız. Buymuş arkadaşlar. Bu buymuş. Şu ortaya geçip arayalım. Çünkü yoksa olmuyor.
Eat my own pussy.
Ara. Bakın geldi helikopterimiz. Siz bu kodu yazarak siz de helikopter alabilirsiniz. GTA 5 tekrardan kaosa sürükleyek. Gelin lan polisler, artık sizden korkan sizin gibi olsun. Dur bir ilk intikamımı alamadığım çete bölgesi vardı. Orayı alacağım. Lan hayırdır lan size çeteler. Burada hayır lan. Onu nasıl becerdim? Tekrar çağırırız. Bize sıkıntı yok. İnşallah çağırırken şarjım bitmez. Tekrar yazalım. Arayalım şöyle. Aldık.
Ben şu kodu not alayım bir. İleride belki işime yarar. Şuraya koyayım ben şuradan şey. Şu kodu ben not edip geliyorum arkadaşlar. Şimdi not edeyim daha iyi. Yazdım arkadaşlar şöyle helikopter diye. GTA kodlarıydı bu. Tekrar bin şuraya. Çete bölgesinde intikamı olacak değil mi? İntikamlarımıza bak. Bir hastaneyi tarayak. Evet arkadaşlar. Çeteler burada. Şimdi street'e gidelim bak. Çete bölgesine gidelim. Bir sürü düşman oldu şimdi. Ne yapacaksınız lan? Sizin de mi helikopteriniz var? Sizin de mi helikopteriniz var? Helikopterleri var da beni öldürecek. Şu gece kulübünü de tarıyorum. Polise de bulaştık. Polisler gelin lan. İntikamımı şimdi alırım sizden.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Aa doğru, 3 kere ölüm. Şu acı şeyi tadayım hemen. Ah.
Come on, damn.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.